Slenderman bölüm 8'e hoş geldiniz. Bu bölüm Survivors Beta'yı oynayacağız. 1.0 beta olduğu için bayağı bir sıkıntı var ama oynayabiliyoruz. Bu Slenderman'in multiplayer versiyonu ama bunda Slenderman yok arkadaşlar. Yine ormandasınız, not arıyorsunuz ama bunda bir kurt adam tarzı bir şey var. Normal Slenderman'den daha korkunç. Start'a basıyorsunuz.
Bence de daha korkunç.
Server'a basan kişi server'ı kuruyor. Client'e basıp server'ı kuran kişinin Hamachi IP'sini yazıp girebiliyorsunuz. Ben server'a bastım. Şimdi arkadaşım Kadir benim Hamachi IP'mi yazıp girecek.
Ve girdim bile. İki tane oyuncu.
Player 2. Şimdi başlıyoruz. Bastım.
Beta olduğu için bence grafikler falan berbat tabii ki de.
Aa, bak arkadaşım Kadir şurada.
Gördüğün gibi.
Ne yapıyorsun Kadir?
Ya Enes.
Vay vay, tamirci olmuşuz.
Aynen. Yoksa normaldeki şey bu mu acaba? Hani Slender karakteri. Bence bu olmaması gerekiyor. <laughs>
Bilmiyorum ya. Her neyse.
Yani, yani böyle.
İşte bunda aynadan kutsal çıkınca bayağı bir ses geliyor. Bence bir kere böyle oynayalım yan yana, sonra bir dahaki oyunda ayrılırız. Da sen nereye gittin?
Aa, efendim?
Sen önden git Kadir, ben senin arkanı kolluyorum.
Ha, arkamı kolla sen hep.
<laughs> Ben senin arkandayım Kadir.
Enes kurt adam çıktı.
Allah Allah kaç Allah.
Hızlı koşma var mı? Varmış, tamam Enes işte.
Ah, kaç kaç kaç. Kadir beni takip et.
O Enes. Enes sen bayağı yağladın tabanları, koşuyor.
<laughs> Hüseyin Bolt'a bağladım.
<laughs> Aynen aynen. Dur Enes dur, tamam.
Geliyor mu? Yok, gelmiyor herhalde.
Bilmiyorum dur.
Arkadaşlar ben bu oyunda bir not bile bulamadım, onu da söyleyeyim.
Ya bu ne ya?
Herhalde arkadaşım Kadir de bulamamıştır.
Bu ne?
<clears throat> Allah Allah. Orada aklıma bir şey geliyor.
O Enes çok kötü. Oyun çok kötü ya. Tipe bak.
Allah Allah Kadir.
İğrenç.
Bu ne lan?
Oha.
Bu ne? Bu ne? Eve geldik Kadir. Etrafına bak, etrafına. Kadir, Kadir. Kusam gördüm. Kusam gördüm. Kusam gördüm. Kadir kaç, Kadir, Kadir. Tabanları yala.
Kaç kaç kaç.
Sen neredesin?
Enes yürü.
Not gördüm, not gördüm. Kadir, not buldum, not buldum.
Al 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 çabuk.
Aldım, bir not, tam bir not bulduk. Kaç kaç, beni takip et.
Enes sen neredesin?
An. Kadir bak buradayım, buradayım.
Tamam tamam, gördüm gördüm gördüm.
Orada ben de kutsam gördüm. Bak, kurt adamın gözleri kırmızı. Karanlıkta kırmızı bir şey görürseniz kaçın.
Enes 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 dur, koşamıyorum.
Nasıl?
Çok yoruldu benim adam.
Tamam gel çabuk gel.
Hadi koş lan koş.
<laughs> Kadir koşsana. Ha, adam ölecek, koşmuyor.
Lan koş ha. Tamam koşuyor.
Benimki de şimdi benimki koşmuyor. Ne yapacağım?
Tamam dur yavaş yavaş. Lan.
Neyse ya. Anla anla <laughs> içe girdik. Arkaya bakıyorum. Arkada bir şey yok Kadir. Ben senin arkanı kolluyorum.
Önde de bir şey yok ve bence bunu 4 kişi falan oynayın, yani çok eğlenceli olabilir.
Yani 4 kişi olmaz zaten 10.000 not toplamak imkansız diyeyim.
Bir de düşünseniz Skype'tan 4 kişi her kişiden ayrı bir şey çıkıyor falan, o kargaşada kurt adam gelip
Aslında bunu izleyenlerle oynayabilir miyiz diye ben bir ara düşünmüştüm ama.
Enes! Enes!
Ne?
Enes geri dön! Geri dön!
Ne? Nereye nereye? Sen
Önde kurt adam gördüm Enes.
<laughs> Lan gavurun adamı. Ben arkama baktım da hiçbir şey göremedim. İyi lan, bayağı dayandık bence, yani bu bile fazla. Bir...
Ben gördüm böyle ağacın içinden mal gibi bana bakıyordu, tövbe tövbe ya. Bunu demek istemezdim ama.
Kadir koş koş.
O
Ben senin arkandayım.
bu ne ya? Ya böyle ağacın içinden böyle bir çıksa böyle.
Arkadaşlar eğer kutudan çıkarsa bir uyarı falan koyarım birkaç saniye önceden. Çünkü bayağı bir ses gelecek. Videoda o ses nasıl olur bilmem. Dediğim gibi birkaç saniyeden önce bir uyarı koyarım, böyle bir not. Kalbi olanlar kalp krizine girmesin.
Enes not buldum. Enes koş.
Koş koş. Koş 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 Kadir. Komşumuz koş. Komşu arabası.
Move, Move yazıyordu, Move.
İki tane not bulduk. Arkadaşlar.
Bence şu anlık çok iyi gidiyoruz. Bence yani.
Hı?
Çünkü yani ben de hiç not toplayamamıştım.
Evet ya, iki not bulduk. Bu bile büyük bir başarı bence.
Abi neden bu oyun ne?
Arkama bakayım mı Kadir?
Efendim?
Arkama bakayım mı?
Bakma.
Bence bakalım ya, şimdi arkadan aniden gelir. Altıma yaparım.
Tamam bak tamam.
Tamam arkada bir şey yok.
Demek ki önden geliyor Enes.
<laughs>
<laughs> Ha bak.
Ya koşma şeyini de çok güzel yapmışlar ya.
Bak demek ki bunu öğrendiğimiz iyi oldu. Demek ki notlar böyle ağaçların üstünde aramayacağız. Demek ki Slenderman'deki gibi belirli yerler var.
Bence de.
Oralarda arayacağız.
Sanki şurada bir tane not gördüm gibi ama.
Ben de sağda değil mi?
Ha.
Ben de not gördüğüm gibi demek ki notmuş. Ben zannettim ekranın şeydeyse.
Bakayım. Arkaya baktım ve Slenderman gibi bir şey gördüm sonra da bu arada Slenderman olmadığı için pek korkmadım.
Enes sanki önde not gibi bir şey yok.
<clears throat>
Yok yok tamam.
O not mu ya?
Enes!
No, not o not not. Kadir koptu.
Not not not. Koşuyorum ben.
Bu not. Bir saniye. Burada değil. Bir yerden gireceğiz.
Kadir nereden giriyoruz? Kontroller çok sıkıntılı ya.
Ben girdim.
Ha Kadir çık çık oradan.
Çıktım Enes, çıktım çıktım gel.
Çık oradan. Nereye gidiyorsun, nereye? Bekle beni.
Sen neredesin? Ha, arkamda mısın? Tamam. Gel.
Tamam. Koş Kadir.
Ya yok, koşmaya gerek yok.
Lan lan lan. Kadir Kadir. Kadir.
Efendim.
Sana oldu mu?
Yo, bana bir şey olmadı.
Tövbe bismillah. Benim önüme kurt adam atladı.
Enes. Enes kurt sana oynuyor herhalde.
Kurt adam bana taktı kafayı beyler. Arkamı dönsem böyle falan. Kadir biraz koşsana, senin önüne çıkmadı diye tabi sen böyle yavaş yavaş.
Hani bu oyunda yavaş yavaş arkana bakmadan gideceksin abi, mert mert. Gel gel bak bak şu sağda not. Hani o not vardı ya, gel, gel bir de oraya bakalım. Ya yok, boş ver, not değildir herhalde. Şimdi kafamı bozmaya hiç gerek yok.
<laughs>
Ya her şeyi anladım da şu karga sesleri niye?
Ben de anlamadım böyle saçma sapan böcek möcek sesleri.
<laughs> Amaçsız amaçsız.
İyi kedi sesleri falan yok.
Ya abi tamam, dünyanın en korkunç oyunu olmayabilirsin ama tamam, kabul ediyoruz korkunçsun da.
Mart ayındayız bir de. <laughs>
Bu kadar da üstümüze gelmene hiç gerek yok. Yapma bunları.
Bence de.
Bir de
Lan lan lan. Allah Allah birdir. Allah birdir beyler. Allah bir, Allah bir. <laughs> Kadir sana görünmüyor mu?
Enes. Hayır. Aa, buradasın lan sen.
Bir not, bir not, bir not. 4 not topladım Kadir. Kurt adam benim peşimde.
Enes niye içeri girdin?
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Kadir.
Allah'ım.
Kadir herhalde bu ilk beni öldürmeyi planlıyor.
Enes beni tek bırakma. Yürü koş kan koş.
Sen neredesin? Tamam sen koş, ben arkandayım sen de.
Oha önümde. Önümde.
Yo önde değil.
Lan benim önüme çıktı, çok kötü.
Lan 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 Kadir, lan Kadir. Ulan. Bence bunlar herkese ayrı görünüyor ha. Senin önüne çıktı, benim önüme çıkmadı.
Oha önüme geldi, bitti Enes.
Öldün mü?
Öldüm. Şimdi seni izliyorum.
Ya izleyebiliyorsun değil mi?
Evet.
Ne yapayım Kadir söyle.
Space'e basıp değiştirebilirsin dedi ama Space'e basıyorum yarım saattir değişmiyor.
Ya o başka oyuncu olursa. O büyük bir yer buldum. Bu ne böyle?
Bu çaldı. Bunun içerisinde olabilir. Enes içine gir. Enes kurt adam.
Nerede?
İçindeydi.
Nasıl ya?
Belki soldan içeri girebiliyorsun.
Kadir arkadan geliyor, arkadan geliyor.
Enes orada. Bir saniye dur, ben geliyorum dur. Bir saniye geliyorum.
Not buldum beyler. Sessiz anlar. Tamam beyler geri dönüyoruz. Sorun yok. Sakin.
Şimdi tekrar geri dönüyoruz. Ve hala orada. Kadir.
Efendim.
Kurt adamı görmek istiyor musun?
Hayır. Sen devam et. Aa, bir tane not.
Ben az önce oraya gittim, önüme zıpladı. Ben şimdi zıplamıyorum.
Öyle mi?
Aa, aa, lan! Lan nereye girdim ben?
Enes kaç kaç. Bu arada Enes'in <laughs> mouse yine uçtu.
Heh. Heh.
Ama neyse ben zaten öldüm.
Ha. Kadir beni şu an izliyorsun değil mi?
Evet izliyorum.
Ne yapayım Kadir, koşamıyorum.
Nasıl koşamıyorsun ya?
Oh, arkadaşlar şu anda kalpten ineceğim. Bu oyun yani
Kalbe zarar falan.
ne diyeyim yani, kalbiniz varsa oynamayın. Bakayım.
Bu arada kaç. Ya Enes arkana sürekli bakmana gerek yok.
Bak arka görüyorsun değil mi?
Çünkü arkada kurt adam var.
Görüyor musun?
Görmedin mi?
Önüme çıktı benim. Sen tabi görmezsin. No. Of. Evet beyler. Hayır.
Enes öldün öldün tamam.
Tamam beyler. Tip güzelmiş kurt adamın, onu beğendim. Space'e basıyorum ve hiçbir şey olmuyor.
Enes. Enes. Benim bir işim çıktı da sen videoyu bitir tamam mı?
Tamam. Tamam.
Tamam hadi.
Bu indirme linkini videonun altına koyarım. O zaman bir dahaki bölüm görüşmek üzere Slenderman'ler.
İyi Slenderman.